Yeni Haber kanalına hoş geldiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya başlamadan önce sizce emekli maaşı en az ne kadar olmalı? Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, en düşük emekli maaşının TÜİK verileriyle değil, ENAG enflasyon oranlarıyla hesaplanması halinde 23.338 TL'ye ulaşması gerektiğini açıkladı. Mevcut maaş ise Temmuz 2025 itibarıyla 16.881 Türk Lirası. Maaş hesaplamalarında büyük fark, her yıl Ocak ve Temmuz aylarında tartışma konusu olan emekli maaşları, bu kez TÜİK ve ENAG verileri arasındaki fark gündeme geldi. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un yaptığı hesaplamaya göre maaş artışları resmi verilerle belirlendiği için emekliler ciddi kayıp yaşıyor. 2021 yılında 1000 Türk Lirası olarak belirlenen en düşük emekli maaşı, TÜİK enflasyonuna göre yapılan zamlarla Temmuz 2025'te 16,881 TL'ye çıktı. Ancak aynı dönem ENNA verileri baz alınsaydı, maaş 23.338 Türk Lirası seviyesinde olacaktı. Kaybın oranı %38,60. Erdursun'un değerlendirmesine göre TÜİK verileriyle hesaplanan maaşlar emeklilere %38,60 oranında kayıp yaşatıyor. Bu fark özellikle en düşük maaş alan kesim için büyük bir gelir açığını işaret ediyor. ENAG ve TÜİK arasındaki fark Erdursun, TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarının gerçek yaşam maliyetlerini yansıtmadığını, ENAG verilerinin ise vatandaşın hissettiği ekonomik şartlara daha yakın olduğunu belirtti. Bu nedenle maaş artışlarının gerçekteki fiyat artışlarıyla uyumlu olmadığını ifade etti. Üst gelirli emekliler daha fazla kayıpta. Yalnızca en düşük maaşlılar değil, daha yüksek maaş alan emekliler de bu farktan etkileniyor. Erdursun'a göre maaşı en düşük seviyenin 5 katı olan emeklilerde kayıp oranı %23,5'e kadar çıkıyor. Bu durum maaş skalasında üst grupta yer alanların enflasyon karşısında daha da dezavantajlı hale geldiğini gösteriyor. 2026 zammı beklentisi yıl sonuna yaklaşılırken gözler Ocak 2026 zammına çevrildi. Ancak Merkez Bankası'nın enflasyon tahminleri dikkate alındığında maaş artışlarının düşük kalabileceği değerlendiriliyor. Erdursun, emeklilerin maaş planlamalarını yaparken bu tabloyu göz önünde bulundurması gerektiğini vurguluyor. Emeklilerin satın alma gücü erozyona uğruyor. Uzmanlara göre emekli maaşlarının gerçek enflasyonla uyumlu şekilde artırılması yaşam standartlarını doğrudan etkiliyor. Yapılan hesaplamalar, maaşların sürdürülebilir ve adil bir şekilde belirlenmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Orta vadeli program OVP kapsamında yıl sonu enflasyon hedefi %29,30 aralığında belirlendi. Bu hedef Ocak 2026'da yapılacak maaş düzenlemelerinde belirleyici olacak. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un köşe yazısına göre emekli memur ve asgari ücretli maaşlarında resmi artış oranları şekillenmeye başladı.
Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için tablo M1025'in ilk yarısında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri %16,67 zam almıştı. Yılsu enflasyonunun %30 gerçekleşmesi halinde Ocak 2026'da yaklaşık %12 enflasyon farkı maaşlara yansıyacak. Beklenen artışlarla birlikte en düşük emekli aylığı 16.881 TL'den 18.910 TL'ye çıkacak. 20.000 Türk Lirası maaş 22.400 TL, 25.000 Türk Lirası maaş 28.000 TL, 30.000 Türk Lirası maaş 33.600 TL, 40.000 Türk Lirası maaş 44.800 TL, 50.000 Türk Lirası maaş 56.000 TL yükselecek. Memurlar ve memur emeklilerinde beklenti memurlar için toplu sözleşme zammı %11 olarak öngörülüyor. Buna enflasyon farkının eklenmesiyle Ocak 2026'da maaşlarda %18,50 artış yapılacak. Ayrıca tüm memur ve memur emeklilerine 1000 Türk Lirası seyyanen zam uygulanacak. Asgari ücrette yükseliş beklentisi, asgari ücrette yaklaşık %20 artış öngörülüyor. Bu durumda yeni asgari ücretin 26,50 lira seviyesine çıkması bekleniyor. Uluslararası kuruluşların tahminleri de 26-27 bin Türk Lirası bandında yoğunlaşıyor. Alım gücü tartışması sürüyor. Her ne kadar OVP verileri resmi zam oranlarını ortaya koysa da, barınma, gıda, eğitim ve sağlık gibi temel harcamalardaki yükseliş dikkate alındığında bu artışların alım gücünü korumakta yetersiz kalacağı belirtiliyor. Özgür Erdursun'a göre %12-20 arasındaki maaş artışları hayat pahalılığı karşısında yurttaşın geçim sıkıntısını büyütecek. Olması gereken daha yüksek zam Erdursun, hükümetin yalnızca OVP hedefleriyle sınırlı kalmaması gerektiğini belirterek, Türkiye'nin gerçek yaşam koşullarına uygun daha yüksek zam oranlarının zorunlu olduğuna dikkat çekti. Bizim öngörümüz resmi rakamlar çerçevesinde şekillendi. Ancak olması gereken bu oranların çok üzerinde. Vatandaşın gerçek yaşam koşullarını karşılayacak iyileştirmelerdir, dedi.